Azla yetinen bir insanım.
Aç gözlü değilim diyorsun.
Asla. Hani diyorum ya, geldiğim yeri hiçbir zaman unutma. Ya çocuklar, annem üçer tane siyah zeytin veriyordu. Her bir zeytin beşer kere katık ediliyordu. Şu anda da aynı Yılmaz. Yedi tane zeytin istiyorum. Herkes şok oluyor bir yere gittiğim zaman. <laughs> Domates istiyorum, bir parça peynir, yedi siyah zeytin.
Yılmaz, Yılmaz biraz evvel dedin ya çok büyük,
Beş, bak şunu lafımı bitirmek istiyorum. Bu astronomik rakamlar yüzünden kaç tane mekan kapandı? Lütfen sizi arasınlar, bildirsinler. Bizi açık konuşun. Bizim mekanımızı şu parayı istediler. Biz de reklamımız olsun diye verdik. Ertesi gün kilidi vurduk diyen işletmeciler bu programı yazsınlar. Arkadaşlar yakında evlerinin, artık o kelimeyi kullanmak istemiyorum, lavabolarında mı? Tuvaletlerinizden başka bir yerde şarkı söyleyemeyeceksiniz. Nasıl gazinolar bitti?
çok <laughs> çok ağır oldu.
Şimdi mekanları da bu astronomik rakam isteyen insanlar öldürdüler.
Onlar belli olur.
Peki şunu da
Onlar şimdi
Kapatıyorlar.
söyleyelim.
yılbaşına yakın. Bu yılbaşı sahneye çıkmayacağım, ailemle beraber evde geçireceğim açıklamaları yapacaklar.
Ailemle. Bak şöyle de şöyle de bir şey oluyormuş.
Açık havalara neyle çıkıyorlar?
Yılmaz.
Hayır hayır.
Bak
Arenalara neyle çıkıyorlar?
Yılbaşında
Hangi
Yılmaz
istedikleri rakamları
paralarla?
şöyle e, falanca kişi altı yedi istiyormuş.
alamıyorlar.
Bak sistem şöyle dönüyormuş.
Ha.
Rakibi de bir bakıyor on milyon istedi gözüküyor. Hemen kendini de ona çıkarıyor. <laughs> Halbuki o paraları veren yok.
Ya.
Sadece piyasada benim fiyatım böyle yüksek.
Ha. Ha. Ay ne yalanlar, ne yalanlar.
Vergi memurları, bak dur lafımı kesme. Vergi memurları geldiğinde de ne diyorlarmış?
Ha.
Basın abarttı. Sistemi böyle döndürüyorlarmış. Yani dışarıya aynı fenomenler gibi ya. Hiç alamayacakları ve almadıkları paraları zikrediyorlar. O paraları veren zaten kendilerine yok. Dediğin gibi yılbaşında ailemle oturmak istiyorum deyip oturuyor. Sonra da vergi memurları bir dakika kaşenizin yedi sekiz on olduğu konuşuluyorsa ödediğiniz vergiyle tutmuyor denildi.
Ha. Görelim.
Basın, magazin basın hep böyle biliyorsun.
Görelim.
Ama o elli bin lira ne kadar şey geliyordur değil mi sana böyle?
Sistem çark böyle dönüyor yani.
Hani bereketli geliyordur o elli bin lira.
Aa, kız çok para, büyük para bunlar. elli bin. Mesela diyorlar ki menajerler, Yılmaz Bey diyorlar yani çok şey diyor, yani affedersin o oryantaller sizden çok alıyor diyorlar.
Seni bir yerden arıyorlar.
Ve on üç dakika, on sekiz dakika oynuyor diyorlar. E ne yapayım diyorum. Ben üç saat sahnede kalıyorum, hiç ara vermiyorum.
elli bin lira alıyorsun karşılığında.
elli bin yani elli, ama ben tonmeisterime para veriyorum, e, menajerime para veriyorum, sazlara para veriyorum.
İçinden gidiyor o paralar. Senin eline bir beş bin lira falan kalıyor herhalde.
Bunlar açıklamalarını da yapıyorum yani. Hani ekstralardan kazanıyorum Allah'ım. Ekstralar böyle değil tabii.
Hı hı.
Ama mekanlarda bu paraları alıyorum. yirmi lira aldığım yerler de var devamlı. Gazino gibi her ay gittiğim.
yirmi bin lira.
Ha. Ama orada orkestra hariç.
Bedava çıktığı yerler de var.
Yılmaz Morgül'ün yılbaşı ücreti peki?
Evet.
Çok böyle uçuk mu?
<laughs>
Milyonlar mı?
Allah İstanbul'da sahneye çıkacağım. Şimdiden benim e, devletin bankası zaten Ziraat Bankası'nda her şeyim.
Evet.
Yani oraya gönderiyorlar. <laughs> Stopajı, K D V'yi, her şeyi oraya ödüyorlar zaten.
Peki Yılmaz
Her şeyim açık.
Ne kadar, ne kadar, ne kadar?
kaç lira?
Yani yılbaşında mı? E yine elli.
Yılbaşı ücreti. elli mi?
Mekanlardan yirmi yirmi beş alıyorum ya. Ekstralardan elli alıyorum.
Peki sana şu örneği verelim.
Evet.
Tarkan on milyona anlaşmayı imzalamış.
E ne yapayım?
Bak Yılmaz'cığım sonunu dinle.
Umurumda değil. Ha. Ha.
Fakat Tarkan sözleşmesine yirmi üç kırk beşte sahneden inerim, geri sayım için e, sahnede kalmamı istiyorsanız ek ücret ödersiniz diyor.
Ha. Hmm.
Geri sayımın ek ücreti bile seninle şey değil.
<laughs> Denk değil, doğru.
E ne yapabilirim?
Yani on dokuz sekiz yedi altı deyip
Tamam arkadaşlar, o zaman size bir şey sormak istiyorum. Ne yapıyorsunuz bu paralarla?
Evet. Aynen öyle.
Toplum için ne yaptınız?
Al Yılmaz, örneğe bak şimdi.
Hadi bana gösterin.
dokuz tane, dokuz tane arabaları var. O arabalara binemiyorlar.
Ha.
O arabalar Zeytinburnu yedi Emin Otoparkı'ndaydı.
Ya.
O arabalar kayyumların isteği üzerine T M S F'ye çekildi.
Ha.
İzleyelim.
Dilan Polat'ın araçları konvoy halinde trafiğe takıldı. Dikkatli vatandaşların gözünden kaçmadı. Araçlar nereye çekildi? Dilan Polat'ın en dikkat çeken paylaşımlarından biri de lüks araçlarıyla çektiği videolardı. Polat milyonlarca liralık araçları sergilemekten hiçbir zaman geri kalmıyordu. Çift özel günlerinde birbirlerine bu lüks arabaları hediye ediyordu. Malum Polat ailesinin çekicilerle taşınan araçları önce emniyette sergilenmişti.
Sıklıkla paylaşım yaptığı kırmızı spor araba şu anda emniyet otoparkına indirildi.
Araçlar emniyette sergilenirken L E D ekrana operasyon görüntüleri yansımıştı. Birbirinden lüks araçlar emniyetin ardından yedi Emin Otoparkı'na çekilmişti.
Hemen yanında siyah bir spor araba, ön tarafında da iki tane jip bulunuyor.
Şirketine kayyım atanan Polat çiftinin araçları otoparka günlük ücret ödemesi yapılması nedeniyle kayyumların isteğiyle otoparktan çekiciyle alındı. Araçlar T M S F'ye götürülmek üzere konvoy halinde yola çıktı. Konvoy akşam trafiğine takılınca vatandaşlar tarafından görüntülendi.
Yani bunca yılın sanatçısıyım. İşte ekstra işlerden elli lira alıyorum. İşte altmış lira alıyorum. Normal programlardan yirmi lira alıyorum. Ama bir artı bir evde yaşıyorum. Arabam da yok. Özenmiyorum. İstanbul kartım da var. Ne olmuş kız? Minibüse de biniyorum. Kadıköy'de mesela minibüse bindim. Herkes şok. İşte halk otobüsüne bindim. Salih Keçeci beni arıyor. Abi seni şey, şey Bebek'te diyor. Halk otobüsüne gö- e, görmeyecekler. Ben halk değil miyim diyorum. Yani özenmiyorum çocuklar böyle hayatlara. Kimsenin de özenmesini istemiyorum. Kimsenin de neslimize kötü örnek olmasını istemiyorum.
Yılmaz, geçenlerde şöyle bir şey duyduk. Şimdi sen sahne fiyatını üstelik ekstra gecelerde sahne fiyatını elli bin T L olarak açıkladın.
Evet. elli altmış evet.
Tamam. Ünlü bir makyöz bir makyaja elli bin istiyormuş.
Aha.
<laughs> Vallahi bu paraları nereden buluyorlar yani? Bunları nasıl bu paraları veriyorlar? İşte ben bu fenomenlere de şok oluyorum yani. Bu paraları nereden buluyorlar? Bu hayatlar nasıl yaşanıyor? Ama arkadaşlar özenmiyorum.
Yılmaz peki?
Bana on yedi yıl önce iki isim hayata nasıl bakmam gerektiğini öğretti.
Evet. Evet.
Annem babamın dışında. Biri rahmetli Sakıp Sabancı'dır, diğeri de Rami Koç'tur. Evladım dedi.
Hı.
Sen benim hangi arabaya bindiğimi biliyor musun? Ben arabalardan anlamıyorum ki dedim.
Evet.
Gerçekten ilgim yok arabalara. Bak dedi şu araca biniyorum. Bu ne dedi? Ben marka bilmiyorum Rami Bey dedim. Oğlum dedi bu benim fabrikamın arabası.
Evet.
Ama beş sene önceki modeli ona biniyor.
Evet, eski modele biniyordu. Evet.
Peki sen şimdi diyeceksin ki dedi. Yılmaz Morgülsün ya sen dedi. Diyeceksin ki sen koskoca Rami Koç'sun ya. Nasıl e, sıfır model arabaya binmiyorsun da beş sene önceki arabaya biniyorsun? Oğlum ben en lüks hayatı da yaşasam, en zengin de olsam toplumumun ne şekilde yaşadığını biliyorum. Onların gözüne hiçbir şey sokmuyorum dedi. Sen sakın böyle davranışlarda bulunma diye bana tembihlerde bulundu bu iki insan.
Peki sen emekli oldun mu?
Şu evet.
Yo.
E Y T vurmadı mı sana?
Yo.
Aa.
Tabii. <laughs>
Daha küçük yaşı, <laughs> gencecik ablası. Daha önünde çok yıllar var.
Yaştan mı? Yaştan mı olmadı?
Emeklilik, emek, emekliliğe daha gelmedim.
<laughs>
Ablam oldu, ben olmadım.
Daha, daha bin dokuz yüz doksan beş doğumlu daha.
Yok kız, bugün doğdum, oldu yani.
Oo!
<laughs> Ama öyle bir şeyin felsefemde var ya, Allah'ın beni uyandırdığı her gün benim doğum günüm.
Daha küçücük. Ha. Çok güzel.
Ya
Evet.
Bak daha o minik bebek.
gerçekten E Y T.
Yo hayır, araştırın.
Bak minik bebek o daha minik bebek.
Araştırın.
Hmm.
Evet, ne mutlu Türk'üm diyene. Bu kadar.
Nereden nereye bağladın şimdi?
İşte Atatürk'üme bağlıyorum. Ama ne mutlu Türk'üm diyene diyebilmek için Türk insanına layık bir şekilde yaşayacaksınız.
Emekliden. Evet. Tabii ki.
Öyle.
Öyle alın teri olmadan,
Kesinlikle.
Tabii.
şaklabanlıklarla, ahlaksızlıklarla para kazanma yollarını gençlere, çocuklara kötü örnekleme yapamazsınız.
Peki. Pe-
Hakkınız yok.